İyiliğin için son bir uyarı. Eğer güvendiğin birileri varsa, ki bu işin içinde sen olmaması imkansız, günün sonunda çok canını acıtacağı kesin.
Polisim ben, hatırlıyorsun değil mi? Geceden beri alıkoymalar falan.
O kadar çok şey hatırlıyorum ki Okan komiser. Saysam emniyet teşkilatı seni kurşuna dizer.
Gecen nasıl geçti?
Ne olur. Ben bir şey bilmiyorum dedim. Ne olur.
Ama ben senin hakkında bir şeyler öğrendim. Allah bağışlasın, bir çocuğun var.
Yok yok yok. Yalvarıyorum. <laughs> Ne olur dokunmayın. Ben bir şey bilmiyorum. <laughs> Dokunmayın. Yalvarıyorum.
Bilen birini düşün.
Hastanede boksör bir çocuk var. Bitkisel hayatta. Mahallelisiymiş. Boksörün ablasını tanırmış. Öyle söylerdi. Belki oradan ulaşırsınız Azize'nin geçmişine.
Beklediğiniz kişi geldi efendim.
Gelelim sana komiser. Gel deyince gelmeyen komiser. Dik başlı komiser. Milyon dolarlık komiser.
Boksörün yakınlarına haber verin. Bugün üniteden ayırıyoruz. Cenazelerini almak için akşama kadar hastanede olsunlar.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Aradım, ulaşamadım. Yiğit'i bugün makineden ayırıyorlar. Sen ablasını falan tanıdığını söylemiştin. Haber vermemiz lazım.
Bana bir iyilik yapman lazım.
Sana bir iyilik yapmam lazım. Yapabilir miyim değil. İstiyorum da değil, zorundayım yani.
Evet. Çünkü yapmazsam bu evi birbirine katarım. Elimden geleni yaparım. Başıma ne geleceğini de umursamam.
Değişik bir tarzmış. Dinliyorum.
Yarın gün hastaneye gitmem gerekiyor.
Niye?
Çok önemsediğim bir hastamla ilgili.
Anladım. Demek sabahtan beri bu yüzden böylesin.
Nasılım?
Benden bir şey istemenin zamanını kollama. Direkt iste. Yapacaksam yaparım, yapmayacaksam da yapmam.
Sabahtan beri ne haldeydim?
Sanki biri ölmüş de saklamak zorundaymışsın gibi.
Biri ölmemiştir de ben onu saklamak zorundayımdır belki. Ondan olabilir mi?
Yaman götürecek seni. Telefonu da odanda kullanabilirsin. Geçmiş olsun.
Geçmeyecek.
Senelerdir benden ikramiye gibi aldığın paraların hakkını veriyor musun Okan? Komiser Okan. Sana Balkan'ı indir dedik, sen gittin Kartal'ı vurdun.
Ortak çıkarlarımız için çalışıyorum ben. Alpanlara diz çöktürmek için.
Alpanları kim palazlandırdıysa o diz çöktürür. Sen kafanı yorma. Hatırlıyor musun? Bundan yirmi yıl önce sana söylediğimi. Başkomiserini ölüme götürdüğün o gün. Hı? Sen o gün hayatının kararını verdin Okan. Sadece kendin için değil, komiser için de, karısı için de, evladı için de. Sen o gün hain olmaya karar verdin.
Mehmet komiserime bir şey olmayacak demiştin. En fazla eli boş dönersiniz demiştin.
Bin güvenmediğim adamla gideceğime bir güvendiğim adamla giderim Okan. Hadi yürü.
Yapma Okan, yapma. Sen ruhunu şeytana sattın, şeytan da seni benimle tanıştırdı.
Aradım, ulaşamadım. Yiğit'i bugün makineden ayırıyorlar. Sen ablasını tanıdığını söylüyordun. Haber vermemiz lazım.
Geleceğim ablacığım. Geleceğim, yanında olacağım. Ne olursa olsun yanında olacağım.
İyi misin?
İyiyim, yok bir şey. Kartal seninle konuştu mu? Benim hastaneye gitmem lazım.
Söyledi. Doktor Asaf Bey seni istiyor. Günaydın.
Günaydın. Kahvaltı ederiz diye düşünmüştüm ama...
Söylediler, işim vardı.
Gördüm. Hemşireyle konuşuyordum. Gönderiyor musun?
Biraz daha kalması gerekiyor.
İyileştin. Gerek var mı?
Var ki kalıyor.
Neden?
Sen böyle sorular sormazdın.
Sormazdım çünkü sen zaten anlatırdın. Neden kendini yalnızlaştırıyorsun? Neden sana yardım etmeme izin vermiyorsun Kartal?
Asya bak, yapabileceğim bir şey olursa.
Benden ne saklıyorsun? Birinden yardım isteyeceksen bu ben olayım. Üç gündür tanıdığın ne ödüğü belirsiz insanlar değil.
Sen kimden bahsediyorsun? Azize'den mi?
Bilmem. Bahsettiğim sırdaşın kimse o. Ya da onlar.
Herkes bilmesi gerekeni biliyor. Kimden ne istemem gerekiyorsa onu istiyorum.
İnşallah pişman olmazsın.
Gel. Abi, Adnan Bey geldi. Önemli bir mesele var. Adnan abiyi çağırmıştım. Beklemesin şimdi, ayıp olmasın.
Beni de baban çağırmıştı. Aşiretle ilgili birkaç mevzu var. Siz konuştunuz mu?
Yok, konuşmadık. Aklım abimin katilini bulmakta. Adnan abiden sonra konuşalım, olur mu?
Sen mi vardın? Ben dışarıda bekleyeyim.
Yok abi gel. Kartal'ın öncelikleri var. Nerede o hemşire?
Bilmiyorum.
Ben bulurum.
Bu hemşire hakkında ne biliyorsun?
Hiçbir şey. Hastanede gördüm sadece.
Sadece hastanede mi gördün? Hapishane önünde Kartal'ın canını kurtarırken görmedin mi?
Bana bu kızın emniyetteki bütün bilgilerini bul. Bir de boksör varmış.
Ne boksörü?
Bitkisel hayatta bir oğlan. Onun ablası bunun kankasıymış. Bana adını soyadını bul, gerisini ben hallederim.
Hemşireyi ne yapacaksın?
Kölem edeceğim onu. Parasını verdiğimiz yetmiyormuş gibi bir de izahat veriyoruz. Paşama.
Hocam, hastanın ne zaman uyanacağını düşünüyorsunuz?
Uyanır mı bilmem.
Yaşar mı?
Makineye bağlı kaldığı sürece.
Bedenine hapsoldu yani.